Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi'nin 3. bölümünü çekiyorum. Vakit kaybetmeden videoya geçmek istiyorum. Hadi başlayalım. Hemencik bir girelim. Dükkanımız. Yükseltebileceğimiz bir şeyler var mı bakalım. Evet şimdi. Bu neymiş?
Döner yedikten sonra ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin. Döner yedikten sonra sindirime ihtiyaç.
Kola. Bu neymiş?
Çift taraflı bir bıçak döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Bakın bu işimize daha çok yarar. O yüzden bundan alalım. Bunu alalım. Aldık. Arkadaşlar önceki bölümde size göstermiştim bu hırsızı.
Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor.
Gelmişti.
Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın.
Hatırlatın yani. Yani hiç kendi isteğiyle çalmıyor. Bu unutkan. Salak lan bu. Bizi de mal sandınız zaten. Bir an önce videoya geçelim. Başlayalım güne. Bir o kılıncımız. Kılıç diyorum ya. Evet arkadaşlar bu bizim kılıncımız. Bununla bunun bıyıklarını keseceğiz. Baksana şey gibi bıyıkları var zaten. Hani bir tane film var ya, pala bıyıklı var. Aynı ona benziyor. Geldi. Gele gele zaten botokslu geldi. Ne bir tane döner. Oo hızlıca kesiyoruz ha. Tabii ki de hemen bir patates. Ablacım döneriniz geliyor. Hemen bekleyin ablacığım. Patates geliyor. Hoş geldin başörtülü. Bakmayın bakmayın bakmayın. Geliyor. Tövbe tövbe. Abicim dışarıya çıkıyorum böyle mi gelinir ya? Sen daha önce geldin. Botokslar daha demin üzülmüştü. Abicim dışarıya böyle mi gelinir? Ah geldi bizim meşhur. Vermesek ne oluyor acaba? Bir kere deneyeceğim, vermeyeceğim. Vermiyorum lan. Hatta yok, bu da para veriyordu değil mi arkadaşlar? La kafası yamuk. Ne yapıyorsun? Allah gitti. Al. Al. Gitti. Verdi. Adam onlar. Arkadaşlar eğer bu hırsız böyleyse diğer hırsızı düşünemiyorum. Sen daha önce geldin. Malzememiz bitiyor. Al. Bu da meyvesi. Şöyle.
Hadi. 7 saniyesi 5. Aha! Geldi orangutan. Orangutan. Arkadaşlar niye böyle diyorum biliyor musunuz? Önceki bölümde bu adama ne dedim ben de bilmiyorum. O yüzden yani bir şeyler takmam gerekiyordu. Ben de ona bu ismi taktım. Nasıl? Bence orangutan buna daha çok yakışıyor değil mi arkadaşlar? Diğeri yakışmıyordu ya. Ne diyordum? Kabilenin bir şeyleri bir şeyleri diyordum ama. Maymun diyordum en son. Hızlı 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 dönerlerimizi keselim. Senin bıyıklarını keseceğim ha Hamşo.
Emrinizdeyim.
Hamdi'ymiş ya senin adın. Allah anam üzüldü. Senin o altın dişlerini alırım satarım ha. Tamam sinirlendi. O ana meyve suyumuz kalmamış.
Anlaştık.
Buyur. Anam oyuna yeni bir abla gelmiş. Bakın arkadaşlar Botoks'un kardeşi galiba. Arkadaşlar bak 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 bakın. Yeni biri. Botoks'un kardeşi gelmiş.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Ne? Herhangi bir fazla kalan bir şey sen yiyebilirsin. Yürü lan. Vermiyorum sana. Abla ne yapıyorsun? Almıyorum sana, yürü git. 9 dakikada yetiştiremem. Sen fazla olan şeyleri yersin. Vermiyorum, baksana şu ellere. Yemeği sen yerken galiba ölürsün sonrasında. Baksana ellere, mikroptan gidersin. Oo güzel kazandık ha. 8 tane müşteri almışız. Birazcık az kazanmışız ya. Az da müşteri almışız. Heh, geldi. Gidelim. Arkadaşlar yani size fazla bir şeyle gösterebilmek için yani uzun süreli çekiyorum ama siz uzun süreli değil de az süreliyi daha çok seviyorsunuz. Ya da birinci bölüm daha mı güzel oldu ikinci bölümden? Hiç bilmiyorum. Neyse devam edelim. Yine bakalım yükseltebileceğimiz bir şey var mı? Yok, zaten 327 dolara ne kaldı ki? Yani baksanıza yeni bir dükkan açarız da işte yükseltiyoruz yani. Ne yapalım? Neyse devam ediyoruz. Yine başlıyoruz güne de. Allah'tan o kılıncı almışız. Kılınç diyorum bunun. Lan gel buraya, senin tırnaklarını keseceğim. Aç elini. Aç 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 aç. Göbeklerindeki pislikleri çıkartacağım. Çıktı. Selam çocuk adam. Hoş geldin. Hoş geldin. Arkadaş çok hızlı kesiyoruz.
Hemen gel. Anlaştık.
Neyin anlaşırız ben bilmiyorum ama. Oo, uzun zamandır uğramayan tavşanımız geldi. Arkadaşlar ben bu tavşanı hayvanat bahçesinden kaçırdım. Haydi be, patatesleri de yükseltmek lazım. O da çok yavaş oluyor ya.
Hızlı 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 hızlı. Buyur tavşan. Hoş geldin abim. Hemen geliyor. Buyur çocuk adam. Abim nasılsın? Sardım. Abi. Memati'ye de selam söyle abi. Ya da bu mu? Kendisi mi Memati? Aman bilmiyorum. Ablam senin gözlerin nasıl mavi ya? Güzelmiş ha. Ya da lens mi taktın onu öyle? Aha geldi. Abi sen sakallarını kesip gelmişsin. Helal olsun sana. Tek hijyenik seni gördüm galiba burada. Gerçi sen yerken kıllarını da yiyorsun. Allah'ım yine midem bulandı. Kes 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 kes. Hoş geldin derken yine bu geldi. Lan oğlum sen zaten parayı vermem bir de yüzsüz gibi hala gelip istiyorsun lan. Oo, hoş geldin Mahmut. Arkadaşlar bu adamın ismini Mahmut koydum. Mahmut. Oo, ablamız da geldi. Abla daha demin senin kardeşini gördüm. Allah. Gel buraya. Gel. Heh. Abla daha demin senin kardeşini gördüm. Bağırdı bana biraz. Of. Yakışıklı abimiz geldi. Abi ben senin gibi yakışıklıyı görmedim yani. Arkadaşlar fark ettiyseniz oyunda bir tane bile güzel yok. Oo, bunlar yakıştı ha, bu başörtülüyle falan. Müge Anlı'yı ben çağıracağım arkadaşlar. Gelsinler birbirlerini bulsunlar. Oo abim. Muhammed abim nasılsın? Arkadaşlar bunun da ismini Muhammed koydum. Bence güzel oldu. İsmi güzel. Arkadaşlar isimleri yavaş yavaş oturtturuyoruz. Yorumlara siz de eğer yok bunun ismi olmamış dediğiniz varsa söyleyin ama bakın abimiz sinirlendi. Abim senin kafana sıçayım. Ulan. Oo, gelmiş. Orangutanın kardeşisin sen. Ver paramı, dilenciyiz sanki ya. Abim vallahi benim için bir sorun yok. Baba, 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 tırnaklarına bak birazcık, tırnaklarına. Şu burnuna bak, burnuna Gargamel.
The day is over. El día ha terminado.
Ya yemin ederim bu oyunun şarkılarını çok seviyorum ya.
La journée est finie.
Güzel, 10 tane müşteri almışız, güzel. Güzel. Dükkana bir girelim, 500 dolara ne var?
Arkadaşlar şimdi normalde ben bunu alırım.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Yani ızgarada pişince güzel olur da.
Döner ancak ızgarada pişin, döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Arkadaşlar yani uğraşmak isteyesim yok ya.
Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Uğraşmak istemiyorum. Türkçem de bozuk zaten. Bu ne yapayım?
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Fırlatıyormuş ha. Yani koymuyor, fırlatıyor. Oyuna bak ya. Devam ediyoruz. Yine başlayalım güne, bakalım kimler geliyor kimler. Hemencecik dönerimizi keselim patateslerimizle birlikte. Döner ayran ikilisi bende hoş bir şeyler bırakıyor. Sizde kim bilir nelere hoş tutuyor. Param olsa ben yesem. Buyur meyve suyunu abim. Oo, Mahmut da geldi bizim Mahmut. Ay, Allah sarmadı. Buyur abi. Fark ettim. Bana az verdin ama. Oo, nenem hoş geldin. Arkadaşlar baksana şuna, benim mezardaki nenemin şey ölü versiyonu yemin ederim ya. Kemikleri tek kalmış, baksana saçları bile beyazlamış. Bir de iki tane yiyecek. Oo, ablam hoş geldin. Bak bu abiyle seni şipledim abla. Senle sen güzel yakışırsınız ama gidiyor. Abla kısmetin elden kaçıyor. Kaçtı abla be, kaçtı. Tüh. Ya sen ne yüzsüz bir adamsın, yine geldi bu. Bir de etrafa bakıyor sanki hiç anlamıyoruz. Abla ben sana vermedim değil mi? Ablam sen ne güzelsin be. Daha deminki abi ben numarasını biliyorum, ayarlayacağım sana ablam. Ayarlayacağım yani, siz hiç merak etmeyin. Bendesiniz. Evet, dilencinin yavaş yavaş yüzü düşüyor. Yani burada çalmayacak müşteriler varken. Oo, Şakir abimiz geliyor. Şakir abi hoş gelmişsin. Alayım, al, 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 al. Arkadaşlar aslında bundan bedava olması da güzel ha. Ver. Ver. Anam yüzün tipine bakın. Böyle adamı sinirlendirirler. Sümüklü yine geldi. Ya kardeşim bir daha annene babana şikayet edeceğim seni. Diyeceğim ya siz hiç mi bakmıyorsunuz buna diyeceğim. <laughs> Çalarsa ben vermem tabi.
Çalıyor arkadaşlar. Bir de bizden yemek yiyor. Oo! Memati hoş geldin. Daha demin de baban geldi.
Anlaştık.
Çok güzel anlaştık ha. Her şeyi anlaştık diyorsun sen. Belki de ben başka şeyler diyorum. Buyur Memati abim. Patatesler yenge. Oo ablam hoş geldin. Bu kafasız da olabilirsin ablam sen. Ablam o daha demin şuraya gelen kızın ablamısı mısın sen? Ya da annesi. Annesine çok fazla benziyorsunuz. Tavşanın abisi geldi arkadaşlar. Fark ettiyse ablası diyecektim. Onu son anda yırttım arkadaşlar. Gerçi ne güzel ben orayı çevirmiş kişi yaşadım. Al al. Kardeşim vallahi ne yapak bitti be. Özür dilerim çocuk adam. Yat sen de anca anasını satayım. Sen yat zıbar. O 12 müşterimiz güzel.
The day is over.
Arkadaşlar hani bunu görüyor musunuz? Şu an tıklıyorum bakın.
La finie.
Şu bak para şimdi gitti. Arkadaşlar o bizim kazandığımız bahşiş.
Der Tag ist vorbei.
Bahşiş ne diye bilmiyorsanız hemencecik açıklayayım. Bahşiş yani mesela emeğimizin karşılığı, gönlünden ne koparsa veriyorlar. Hem bizim yemeğimizin parasını hem de gönlünden ne koparsa bahşişimizi veriyorlar. Bir 733 dolara neyimiz var bakalım. Ya bunları almak istemiyorum. Böyle biriktireyim biraz. Otomatik şeylerden almak istiyorum. Mesela bakın bundan.
Küçük bir cihaz, ekmeği, döneri elinizle sarmayı bırakın.
Ya da bundan.
Bu cihaz sizin için.
Bu neymiş?
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla. Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tık.
Sadece bir tıkla demesi kolay zaten.
Sadece rahat.
Şunda şu olabilir bakın.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Evet, yavaş. Evet arkadaşlar yavaş. Bu ne?
Restoranınızı biraz genişletin. 4 müşteriye yer açın.
Oo bu da güzelmiş. De yani birazcık malzemenizi hızlandırdıktan sonra açabiliriz onları. Yine başlıyorum arkadaşlar. Hemencecik geçelim. Arkadaşlar bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar shorts videolarımız da gelecek. Farklı oyunlar. Bunun shorts videolarını çekmeyi pek düşünmüyorum ama yani bir iki tane de olsa çekebilirim. Eğer baktım ki izleniyor, izlenmeye de devam ediyor. Yaparım yani. Short videolar gelir. Farklı oyunların short videolarını düşünüyorum. Şu anda bunu devam ettireceğim. Yani bu uzun video başka oyunları düşünmüyorum. Bu seriyi zaten her gün çekiyoruz. Yenilensin yani yenilensin diyorum. Türkçem bozuk arkadaşlar. Kendimi bile ifade edemiyorum.
Şey olsun. Bu oyunu bir final yapalım. Ondan sonra başka oyunların şeyleri gelecek. Baksanıza aklıma ne geliyor ben de bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl desem. Ya başka oyunlar serileri gelecek. Ne diyeceğimi ben de unuttum. Aa arkadaşlar daha demin gelen var ya, ablasıydı o bir teyzenin. Böyle sizden fazla konuşa konuşa sıkmak istemiyorum. Al abim dudağın şey gibi. Ne diyeceğimi ben de bilmiyorum. Al ablam. Hoş geldin kırmızı gözlü cinli ablam. Buyur, buyur.
Tabii ki.
Tabii ki de. Hop geldi. Hoş geldin abim, senin adını unuttum ben. Sarayalım şu prezidentini al. Ver paramı. Yok sana vermeyeyim. Oo atletik ablamız da gelmiş. Ablam bakın bizim güzel bir adayımız var. Yanındakiyle güzel olur. Bence öyle düşünüyorum ben. İki tane meyve suyu. Buyur abim. Merhabalar hırsız kardeşlerim de hırsız olmadığını bilmiyoruz çünkü. Arkadaşlar yani ben size bunu at takın dedim. Siz at takmamışsınız. Bozuşacak. Lan! Yemeği aldı gidiyor. Nasıl sıçarım ağzına ha? Allah Allah. Yemeği alıyor. Ağır çekimde gitti. Arkadaşlar ne olur buna bir isim takın ya. Yorumlarda belirtin. Şöyle alalım. Nerede lan? Döner. Arkadaşlar bu kılıncı almamız çok iyi olmuş. Kılıncı. Kılınçı dedim. Allah'ım ben ne diyorum? Türkçe hocam gelin bana ders verin. Özel ders isteyeceğim sizden. Yeter. Konuşmayı öğrenmek istiyorum. Vallahi küçük kardeşim. Ne yapayım? Bunu yapmam gerekiyor. Yetiştim. Bari seni de aç göndermeyelim. Sağ ol. Abicim vallahi süre bitti, yoksa yapardım be. Tanırsınız beni. Yapardım ama ne yapak, süre bitti. Arkadaşlar bakın bu daha demin abicim ona vermediğim adam.
اليوم. The is over.
O bu sefer de 15 kişi almışız. Bahşişimiz güzel.
La journée est finie.
Kabu. Der Tag ist
Okey. Dükkanımıza bir ara ne var bakalım. Bu ne?
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin. Sinirlerini yatıştırır. Küçük bir cihaz, menüye yeni bir öğe ekleyin.
Bu ne?
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Arkadaşlar ben bunu alacağım. Ya da biriktirip şey mi alsam bundan? Bu olabilir. Çıkmıyor.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Evet.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Okey. Devam edelim. Devam ediyoruz. Geldik. Arkadaşlar bir gün daha oynayalım. Sonra arkadaşlar sizin sıkılmamanız için böyle şakalar yapıyorum. Hatta size bir tane de espri yapayım. Ama arkadaşlar sonra gidip bana kızmayın ya, yani sizi güldürebilmek için. Arkadaşlar şimdi ben espriyi boş verdim. Yani şimdi sorun olmasın. Şey yapacağım size.
Zevkle.
Şöyle bir şey yapalım. Oo, geldi kabile başkanı. Dondu birazcık oyun ama baksanıza ağır çekimde geliyor. Evet arkadaşlar size şiir okuyacağım. O da başlıyorum. Dönerler dönermiş. Tantuniler bitermiş. Hiçbir zaman bilmiyormuş ama bu Necmi bıyığını kesmezmiş. Elleri sarı, göbeğinin deliği açık. Ne de olsa demiri herkesin içine kapanır. Büyük bir alkış bana. Alkış. Sizin de beni alkışladığınızı duyuyorum. Şu anda daha yeni yazdım bu şiirimi. Vakit kaybetmeden hemencecik yeniden başlayayım. Buyur abi. Patateslerimizi aldık. Ama arkadaşlar doğruyu söyleyin, yorumlarda da belirtin. Şiirim güzel değil miydi? Yarısını birazcık düşündüm ama Allah, kabile şefi gitti. Neyse bir şey olmaz. Veriyoruz ya abi, neyine sinirleniyorum. 2 saat size ne güzel şiir yazdım. Oha. Bence bir sefer güzel aldık. Acaba şey mi oldu? Bir şeyler oldu ama ne oldu demedim.
Anlaştık.
Yani benden de şiirci olurmuş ha. Güzelmiş.
Ablası geldi arkadaşlar. Gerçi o bundan daha yaşlı. Kızı galiba. Kendisini şu Mümin kardeşimize verelim. Mümin kardeşimiz arkadaşlar, çaktırmayın, hocaya benzeyen biri var ya. Mümin. Allah'ım, Amazon ormanı geldi. Amazon ormanı, orangutan. Sen ne yapıyorsun? Baksana arkadaşlar, Allah için bakın ya. Bak şuraya bakın. Bak. Şöyle önüne, tam önüne bak. Şakir hoş geldin. Yani utanma olur insanda birazcık ya. Utanma ya. Ya birazcık ya. Baksana bu adam bile hırsız. Bu adam bile hırsız. Kapalı geziyor ama ya. Yapmayın kardeşim ya, yapmayın ya. Ne oluyor? Oyun dondu arkadaşlar. Orangutan geldi ya. Şakir bile yavaşladı. Hoş geldin. Arkadaşlar ben bu adama bir tane isim düşündüm buna. Muhammed. Bence olur, Muhammed tam uyar. Baktınız beğenmediniz arkadaşlar, yorumlara yazın. Muhammed bence güzel. Muhammed. Ne yapıyorsun? Oyun donuyor. Delireceğim. Abiciğim. Aldım aldım aldım. Paralarımızı alalım. Oh güzel. 8, 7, 6. Arkadaşlar oyun birazcık kastı. Orangutan geldi ya, Amazon ormanı. O yüzden bitti. Güzel. Bakalım kaç müşteri almışız. Az almışız.
The day is over. El día ha terminado.
Bahşişimizi de alalım.
La journée est finie. O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Toplam kazancımız 1089 dolar. Bugünkü kazancımız 161 dolar. Bence güzel. Eve de geçelim. Dükkanın yerine. Türkçemizde birazcık baksana konuşamıyorum ya. Allah'ım delireceğim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Sizi de fazla sıkmak istemiyorum. Videoyu da burada sonlandıralım. Diğer bölüme görüşmek üzere.
Döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada.
Hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Hoşça kalın.